Herkese merhabalar. Yayınıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Tabii pancar kırmızısı veriler. Malum biliyorsunuz son on beş gündür ons altında yukarı yönlü analistler tarafından, ki Commerzbank da bunların arasına katıldı, revizyon, yukarı yönlü revizyon. Tabii pancar gibi, pancar kırmızısı kötü iktisadi veriler Birleşik Devletler tarafından geliyor. Buradan başlayalım. Bir mana illaki çıkar. Buranın analistleri, yorumcuları, hocaları, Michigan Üniversitesi bağımsız. Hoca, hocalar şey diyor. <laughs> Ya vallahi hoş geldiniz. Yorulduk ya. Bu nedir ya? Günlük e, doz verme, doz alma olayları falandı filandı fiş mekan. Bildiğimiz gerçekler. Kararlı duruş, gerçekleri görme, dünyanın nereye doğru gittiği. Valla ben komple dünya gezegenini bayır aşağı görüyorum. Kriz kahinliği falan değil ya. Bizden ne olur? Biz tahmin yürütürüz. Yorumlarınız için de ayrıyetten teşekkür ederim. Tüketici güveni yerlerde. Michigan Üniversitesi Eylül ayında, yani içinde bulunduğumuz iki bin yirmi beş Eylül ayında elli beş nokta dört gibi bir oran çıkardı. Bu tüketici güven endeksi bağımsız Michigan Üniversitesi hocaları çıkarttı. Hocalar biliyorsunuz daha doğrudur yani. Bağımsızlar ya en azından. İşte E N A grup falan. Adamlar diyor ki son beş ayın en dip seviyesi. Son beş ay geriye çektiğinde Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Bu beş ayın en dip verisi. Amerikan halkının ekonomiye güveni yerlerde. Veriler açıklanmadan size bu resmi veri. Veriler açıklanmadan açıklanan veriler, veri odaklı hareketler, Merkez Bankası başkanlarının mimikleri, sosyolojik etkenler, halkların genel durumu. Buralardan mana çıkartıp relax, rahat bir şekilde anlattık. Bu da resmi bir veri. İşte hafta sonu gelen Amerika Birleşik Devletleri'ndeki derin işsizlik, Amerikan enflasyon rakamındaki arş-ı alaya aylık bazda ulaşmaya yakın seyretmesi. Kısaca Enflasyon dediğiniz hayat pahalılığıysa <laughs> alın size Amerika. Oraya bakın ya. Kartal bakışı baktığında tüm dünyayı görüyorsunuz. Dolayısıyla bu veri de Fed'in faiz indiriminin mecbur ve mücbiriyetini ortaya çıkardı. İktisat kitaplarında, Fed'in beş kitabında bu konuda analistler tarafından, yani para finansın biraz dışına çıkmak lazım. Para finans tarafındaysan da tabii ki zaten orayı takip ediyoruz ama makro gerçekler kabak gibi önümüzdeyse mikroya çekiyoruz, yorumluyoruz. Aksi bir durum görsek, keşke olsa, ons altın üç bin iki yüz dolara bir anda çekilse, gramaj arttıranlar, kilo arttıranlar, siz onları görün, seyredin. Yani bu sosyolojik bir olgudur. Dolayısıyla bu tüketici güveni de Fed'in faiz indiriminde sıfır ellinin kapağı oldu. Öyle yorumluyorum. Dolayısıyla Birleşik Devletler'deki sıfır ellilik faiz indiriminin piyasaya etkilerini konuşacağız. Altın ve gümüş üstünde neler olabilir ve an itibariyle neler oluyor? Bunları konuşacağız. Tabii Amerika'da artan enflasyona karşı işsizlik maaşı başvurularında ciddi talep artışı var. İş gücü piyasasında derin çakılmalar var. İşsizlik maaşı başvurularında aşırı yüklenme var. Son hafta içerisinde gelen, işte hafta içi gelen Birleşik Devletler tarafındaki bir milyon ekstradan fazladan işsiz de işsizlik, işsizler ordusuna yazılmış. Bu resmi olarak açıklanmış. İşte o aradaki oynaklıklar falan altın fiyatlarını asıl destekleyecek unsurlar. Birleşik Devletler'de kısa iki yıllık tahvil faizleri dün gene yukarı gitti. Tabii gel gel yapıyorlar. Çin'de, Hindistan'da beğenmiyor. Bu konuyu ben size çok anlattım. Tahvillerdeki girişlerin artması, tahvil faizlerinin aşağı düşmesi, bir de Amerikan borsa endekslerinde piyasalara güven iktisadı dolayısıyla giriş, buna bağlı tahvillerde yükseliş, iki ucu sıkıntılı değnek. Dolayısıyla dikkat edin. Şöyle bir beş altı sene filmi geriye çekelim. Zaten burada yayın hayatımız beş sene ama bizim hayatımız kapalı çarşıda. Tabii mevcut Amerikan başkanının ekmeğini yedik, Allah var. Yemeğe de devam edeceğiz. Eyvallah. Doğru mu yapıyor? Yanlış yapıyor. Ama biz yanlışı, doğruyu, olması gerekenleri söyleyerek para kazanamayacağımıza göre biz, bizim para kazanmamızın ana temel stratejisi bunların yanlışlarının ortaya çıkacağı ve buna bağlı olarak fiyatlar uygunken alma durumları. Altın ve gümüşte bunu başardık. Piyasaların içinden geçtik. Şimdi Amerikan piyasaları üstünden yorumlayalım. Şimdi bundan beş altı sene önce geriye gidelim. İşte bu şeyin ilk geldiği, Tesla'nın zirvede olduğu dönemler. Son dört gündür Tesla'nın sahibi Elon Musk'la Amerikan başkanının arasında çok güzel bir hikaye başladı. Bu güzel hikayeye bağlı olarak dört gündür Tesla günlük ortalama yüzde üç roketteyken Nvidia'dan ters hareketler geldi. Dolayısıyla bizim burada anladığımız şey, tabii Tesla üstünde şimdi bir film dönüyor. Tüm teknoloji endekslerinde Netflix'ti, Nvidia'sıydı, bilmem nesiydi tamamı keyifsizken Tesla'da bir şeyler oluyor. Biz bunu üç sene önce, beş sene önce de yaşadık. Dolayısıyla o tahvillerden buralara giriş, risk algısının hafiflemesi belki de bir gel gel. Bizim odaklanmamız gereken yer Amerikan Merkez Bankası'nın faiz indirimi. Bu faiz indiriminin oranı kuvvetle muhtemel sıfır elli indirecekler. Bu indirimin aynı günü gece yarısı indirdiği saatten ertesi güne kadar hafta içi olacak gelişmeler. Madem olayın altın tarafındasın, madem S and P beş yüz seni fazla ilgilendirmiyor ama beni ilgilendiriyor, oradaki gelişmeler de altın fiyatlarını etkileyecek. Ben bazı kelimeleri üstüne basa basa konuşuyorum. Algılama kapasitenizi arttırmak için. Her zaman faizler indiğinde piyasalar coşmaz, uçmaz. Bunun en güzel örneği Türkiye. Türkiye'de farklı siyasi gelişmeler var. Amerika daha farklı, bağımsız görünüyor. O da kime bağlı? Amerikan başkanına bağlı. Trump'ın istediği olursa borsalarla altın fiyatları paralel gider. Trump'ın istediği olmazsa Fed yeterli oranda faiz indirse bile piyasalarda derin çöküş ihtimali var. Benim masamda onu asla kaldırmam. Garanti para altında. Neden garanti para altında? Hocam, işsizlik had safhada. Reel ekonomi diplerde. Amerikan endekslerinde size bahsettiğim gibi yükseliş hareketleri başladı. Powell'ın ilk konuşmasında toplantı salonunda faizle alakalı karar değil, sohbet esnasında söylediği kelimelerden borsa aşırı nemalandı. Altın aşırı nemalanmadı. Şimdi tam tersi oluyor. Bunlar hep on beş günlük süreç içinde olanlar. O zaman Commerzbank'ın tahmini tahmindir. Kendi fikri rakamlarda işte yıl sonu diyor üç bin sekiz yüz, üç bin yedi yüz elli bölgeleri söylediğimiz rakam ki bu rakamlar çok aşağıdayken bunları söyledik. Ons gümüşte düşük açıklamış kırk üç dolar. Yılın bitmesine Ekim, Kasım, Aralık üç ay var. on beş günde buradan bu kalan süreç içerisinde de artık birkaç gün kaldı Fed'in faiz indirimi.
Tamam. Dolayısıyla bak Fransa'da başbakanı söyledim. Halkta ayaklanma var Fransa tarafında. Halk aynen şu kelimeyi kullanıyor. Macron gidici diyorum zaten. Düzenli olarak söylüyorum. Bize diyor başbakan yetmez, seni de yiyeceğiz diyor. Fransız halk. Euro bölgesinde aşırı bir memnuniyetsizlik var. Fransa, Almanya, Belçika, İspanya. Buralardaki gerginlikler. Bunların hiçbirinde altın daha fiyatlamadı. Ukrayna-Rusya savaşı ile ilgili gelişmeler hiçbirini fiyatlamadı. Orta Doğu'da yaşanması kuvvetli muhtemel savaşlar bunların hiçbirisini fiyatlamadı. Altın babadır. Altın bunları da fiyatlar ama hak ettiğine inanırsın. O da kaos demek. Peki iktisadi kaos ve toplumsal kaosun birbirine girdiği bir ortamda, çünkü Amerikan iş gücü piyasası ortada, işsizlik maaşı başvuruları sonradan düzeltmelerle ne kadar yüksek olduğu ortaya çıktıkça altın fiyatları bunları <coughs> fiyatlıyor. Fed'in sıfır virgül elli baz puanlık faiz indirimini piyasa kanıksamaya başladı. Bu faiz indirimi gelir, piyasalar çöker, ons altın rokete bağlayabilir. Ben bunu söylemeye çalışıyorum. Orada bizim kritik bir rakamımız var. Garip geliyordu ama şimdi bir kıymet harbiyesi makul bir anlayışı var. dört bin yüz on bir dolar. Kapanışta yıl sonu için üç bin sekiz yüz dolar bizim zaten düzenli olarak söylediğimiz minimumdaki rakam. İşte bu abone sayılarının artması falan da düzenli, kademeli yükselişler değil. Bitti dendiği yerde altın başlıyor. Gümüş başlıyor. İşte bunlar. Bu rakamlar, açıklanan piyasa rakamları, işsiz sayıları, bilmem neler, üniversitelerin güven endeksleri falan şimdi düzeltmeye, yani doğruları açıklamaya başladı piyasaya. Bu da tedirginliği arttırdı. Gerçek iş gücü piyasası, reel ekonomi Türkiye'deki gibi Amerika'da da yerlerde. Biz orayı işte o yüzden büyük Türkiye diyoruz. Öğreteceğiz. Dolayısıyla ons altında da kritik bir rakam var. üç bin altı yüz dolar. üç bin altı yüz otuz sekiz, üç bin altı yüz kırk gibi de kapattık. Piyasalar açıldığında pazartesi günü Amerikan tahvillerine bakacağız. Amerikan tahvillerindeki girişlere veya çıkışlara bakacağız. İki türlü olabilir. Çıkışlar piyasaya güvenin artması, Tesla'nın Elon Musk kanalıyla gel gel yapmasıyla Amerikan piyasaları Nvidia ve Tesla ile yukarı taşınırken teknoloji tarafında aslında diğer tüm endekslerde ortalama majör şirketlerde de aşağı yönlü hareket var. Bu da güvensizlik tarafı. Dolayısıyla Trump gibi bir gerçeği elimizde tuttuğumuz sürece Trump'ın yapacağı hareketlerle ons altındaki yukarı yönlü kademeli hareketler Fed'in yapacağı hareketlere döndü. Onunla yukarı gidecek. Algı da çok basit. Piyasada diyorlar para basılacak, buna bağlı altın fiyatları yukarı gidecek. Bizim savunduğumuz sav ise bu paralar basıldı, bu faiz indirimlerine mecbur kalındı. Çünkü o kadar çok para basıldı ki altının fiyatlaması için tek söz yetti. Altın eğer yukarı yönlü bu sert hareketleri yapıyorsa basılan fiyatlar, paraları son on beş gündür fiyatladı. Bu on beş günlük ralli çok kıymetli. O zaman hiç strese gerek yok. Acaba alınır mı diye de bana alttan yazıyorlar. Ben anlamıyorum. Buna bir yorum yapamıyorum. Bu analistler, manalistler, banka şeyleri falan da geç kaldı. Baba biz yapacağımızı yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Allah uzun, uzun ömür versin. Allah hepimize. Ben yaşadığım sürece buradan anlatacağım. Bir karşılık beklentim falan diyor. Instagram'da böyle kafama göre takılıyorum. Orada, orada o da eğlencesine ama kısa çok güzel bilgiler veririm. Altta link var. Oraya da abone olun. Buraya da abone olun. Kazanan siz olun. O zaman Fed'in faiz indirimine sayılı birkaç gün kaldıysa bu faiz indiriminin hemen ardından piyasalarda olacak çöküş veya piyasalarda olacak kademeli yükseliş. Altın her halükarda parasal genişlemeyi fiyatlıyor. Olayın savaş, askeri yönü, ülkeler arasındaki gerginlik, iş gücü piyasası falan bunların hiçbirisini fiyat. Altın sadece basılan parayı fiyatlıyor. Piyasada para bolluğu var. Bu başladı. Amerika'da ticari veya işte normal e, tüzeldiği şahıs, konut, arsa fiyatlarında yukarı yönlü hareketlerin yanında faiz indirimleri. Yani bu para bolluğuna bağlı olarak altın yukarı gidiyor. Ee, tarım dışı istihdam verilerinin yerlerde olması, bilmem ne olmasının da fiyat. Buna bağlı olarak parasal genişleme yapılacak. Altın babadır yani. Sağlam, sağlam düşünür, sonradan fiyatlar. İşte piyasalar abonde neden bu? Peki önümüzdeki senaryoda F E D faiz indirecekse, daha fazla para basacaksa, Amerikan iş gücü piyasası bu kadar diplerdeyse, tüketici güveni bu kadar yerlerdeyse, demek ki Amerikan hükümetinin otuz sekiz nokta iki trilyon dolarlık borcundan ziyade Amerikan halkının yaşadığı fakirliği, büyük ölçüde fakirliği siyasi olarak değerlendirip Trump'ın resmen sövüyor işte bu F E D başkanına falan. Bu sövmelerin de temeli bu.
Oyu düzenli olarak aşağı düşüyor. Ve kaçınılmaz sonun yaklaştığını biliyor. Halk hareketleri Amerika'da da var, Fransa'da da var. Halkı sakinleştirmenin tek yolu da para basarak bilançoyu genişletip vergi yoluyla aldıklarını geri verip fakat halkın şöyle bir ay iki ay rahatlaması için yapılacak bir mücadele. sıfır elli faiz indirimi de o yüzden gelecek. İşte enflasyon çok yüksek. Şimdi F E D faizleri sabitte tutar, piyasaları tokat atar muhabbeti yok. Bunu en erken borsa fiyatladı. Fakat borsada faiz indiriminin ardından yaşanacak acaba ne oluyor falan bir kriz mi var, bir anda böyle bir sert faiz indirdiler algısı. Amerikan borsalarında sert yukarı yönlü kopuşlar bir iki gün, ardından derin bir çöküş, ardından altının rokete bağlaması. Benim tek isteğim burada piyasalarla altının paralel hareket etmesi. Şu an, şu anda bir denge arayışında. Jackson Hole toplantısının ardından altın olduğu yerde durdu. Ne oldu? Piyasalar gitti. İki gün, üçüncü günü tam tersi piyasalar çöktü. on, on, on gün altın coştu. on günlük arada biz bin dokuz yüz seksenden sonraki kayıplarımızı geri aldık. Aslında doğru gözle bakarsak bakılması gereken yer bu. Tamamı ons altın üstüne konuşuyorum. Globale konuşuyorum. Dolayısıyla bu faiz indirimi her halükarda gelecekse ben yüzde yüz olduğuna yüzde sıfır nokta bir hata payı vererek doksan dokuz nokta dokuz yüz doksan dokuz saf altının gelebileceği en saflık derecesinde ben sıfır elli baz puanlık bir faiz indirimi bekliyorum. Bunun piyasalar tarafından algılanma şekline odağım. Bunu da yaşayarak göreceğiz. Biz bir dakika sonrasını bilemeyiz. Sadece tahminlerde bulunabiliriz. Fakat her halükarda altın fiyatlarının üç bin beş yüz dolar üstündeki tüm saatlik hareketlerde kalıcı olarak bundan sonra tutunacağı ki piyasa analistleri için zor bir telaffuzdur bu. Ben imkansıza yakın görüyorum. yüzde doksan dokuz nokta dokuz yüz doksan dokuz üç bin beş yüz doların altında bir rakam yok diyorum. Bu medeni cesarettir aslında. İşi bilenler bilir. Ben bunu söylüyorum. üç bin beş yüz dolar üstünde şu anda üç bin altı yüz kırk bölgesinden kapattık. kırk dolarda da oynama payı da alım bölgesi üç bin beş yüz yetmiş dolarlar. üç bin altı yüz dolar üstündeki tüm saatlik hareketlerde kalıcı olacağını haftalık bazda, aylık bazda zaten söylüyorum. Hani ben burada çok kısa bir teknik analiz yapmaya çalışıyorum. üç bin altı yüz doların aşağısında da öyle kalıcı böyle on on beş gün gidecek bir rakam yok. üç bin altı yüzün altına düştü mü üç bin beş yüz yetmiş seksen bölgelerinde sadece alıma ışık yakar. Dolayısıyla hiç satmadan düzenli olarak makul sayılabilecek al-, alım bölgeleri, o da seksen yüz dolar arasıdır maksimumda. O da ayrı bir kar. Yeni başlayanlar için altın alma el rehberi gibi. Ben bunun da videosunu yaptım Instagram'da. Dolayısıyla Kendi fikrimi katayım yatırım tavsiyesi olmadan. Evet iyi gittik. Evet hızlı gittik. iki yüz dolara yakın kar aldık. Dolar da gepli geliyor. Önümüz aydınlık. Keza gümüşte kesinlikle teknoloji tarafındaki bu coşkuya bağlı ki aslında gümüş de kadim paradır. Para özelliğini kimse konuşmuyor. Sanayi tarafından yürüyor şu anda. Para basımının ardından gümüş bunu da fiyatlayacak. İki türlü fiyatlayacak. Teknolojideki coşkunun etkisiyle, fakat yaşanacak bir gerginlik, kaos etkisi de benim masamda kıymetli metalleri anlatıyorsak gümüşün Amerikan yedi yıllık tahvillerindeki sert kopuşlarla coştuğunu bin dokuz yüz yirmi dokuz, işte bin dokuz yüz seksen yıllarında yaşanan hareketler falan, bunlar küresel çapta bir kaosla, iktisadi bir bunalımla da oluyor, savaş ortamıyla oluyor ki savaş ortamını istemeyiz. Dolayısıyla bizim iktisadi beklentilerimiz bunlardır. Savaş masada, dünya hiç olmadığı kadar gergin. Öyle bir şey olmasını da istemem ama gelişmeler o tarafa da ışık yakıyor. Dolayısıyla beklemek için üç aylık dönem harika. Vadesi üç ay olan için en az üç ay bunu tutabilecek olanlar için altın en güvenli yatırım, varlık koruma aracı, en güvenli para diyelim, düzeltelim. Gümüş de keza aynı şekilde sepette de yüzde yetmiş altın, yüzde otuza gümüş. Dolayısıyla videomu sonlandırmadan önce şu kelimeyi kullanayım. Bana tüm gelişmeler altın fiyatlarını kademeli yukarı rakamlara götüreceğini, sadece aralarda yetmiş dolar altmış dolarlık bir alım bölgesi olursa da bunun katmerli böyle on numara bir şey olacak. Fakat üç bin altı yüz doların altında da kalıcı olmuyor. üç bin beş yüz doksan bir doksan iki bölgelerinden üç bin altı yüz elliye geri atıyor. İşte bu gelen veriler, düzeltmeler vesaire altını destekliyor. Faiz indirimi altını destekliyor. O zaman şu kelimeyi söyleyelim. Belki bir ihtimal alım bölgesi gelebilir. Bizim kitabımızda satmak yok. Gramaj, miktar arttırmak varsa alım için biraz daha ucuzdan alma imkanımız da hala masada. Büyük resmi de geçtim. Kısa vadede on günlük, sekiz günlük bir alım bölgesi olma ihtimalinden bahsediyorum sadece. Çok kısada da üç bin altı yüz dolarda kalıcı rakamlar olursa, Fed'in faiz kararının ardından yaşanacak o kaos iklimi falan, orada bir alım bölgesi verebilir. yetmiş dolar, seksen dolarlık karşılığı T L olarak gram bacağında, keza gümüşte. Fakat piyasalardaki çöküş Jackson Hole'daki gibi sekiz gün on gün sürerse orada dört bin yüz on bir doları da görebiliriz. Sonuç olarak Vadesi üç ay olan için altın en güvenli varlık görünüyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.